Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam balık tuttuğunu göstereceğim.
Şey yap. Yağmur.
Heh.
Canlı yayın yapsana.
Açtım. Şey, YouTube'a kanal açacağım şimdi sana.
Ben
Kanal açacağım.
Ufak ufak ufak.
Merhaba arkadaşlar. Buyurun. Turna değil mi baba bu?
Özkan sen kime?
Gelsin daha iyi.
En iyi ahtapotla mı ne geliyor turnalar?
Tamam, gel. Nerede?
Ustasından tuttuk biz bu balığı. Yürü. Gördüğünüz gibi yağmurlu havada turna tuttuk.
Kaçırma onu.
Küçük ama olsun.
Geri iadesi yapılacaktır.
Yok kapat. Geri iade yapacak.
Efendim?
Geri iadesi yapılacaktır.
Bu turna balığı geri iadesi olacaktır tabi. Hiçbir canlıya zarar vermeyiz. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bakalım kim tutacak. Ben sana verdim. Bir sonraki videoda görüşürüz.